Türk bayrağına saygısı olan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sınırlarına saygısı olan, Türkiye Cumhuriyeti'nin seçilmiş hükümetine saygısı olan, anayasasına saygısı olanın herkesin kölesiyim. Bunun haricinde canlı canlı kim ceza verirse versin korkmuyorum. Bunun haricinde ülkeme ihanet yapan orospu çocukları vatanı terk etsinler. Benim Türklüğüm de budur, vatandaşlığım da budur. Bunu kendisine hakaret etmiyorum. Bu şerefsizlik ve kahpe soylara iltifat ediyorum. Burada milyonlarca kişinin evine girdiğimizden dolayı utanıp söyleyemiyorum. Dünyanın en büyük hakareti olsa dahi bilene onlara hakaret edilmiş sayılmaz. Çünkü hakaretlerin en altından kalan mahlukatlardır, adilerdir, şerefsizlerdir, namussuzlardır. Vatanımızı seviyoruz. Sakın ola sosyal medyadaki yayınlanan yalan haberlere inanmayın. Devletin ilgili birimlerine hepimiz mutlaka ki devletin istihbarat elemanı olmak zorundayız. Kapıda bir araba mı gördük? Komşumuzda bir uygunsuz hal mi gördük? İş arkadaşımızda bir namussuzluk mu gördük? Hepimiz ihbarcı değil, istihbarat, sivilli gönüllü istihbarat elemanı olmaya hazırsanız bunlara son noktayı koyalım. Canlarımız yanmasın, fidanlarımız kurumasın. 4 tane fidan için çıkan alçak sürüleri bugün onlarca fidanımız gibi sesleri çıkmıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum, saygılar sunuyorum. Benim de bu şekilde bağırmamı, çığırmamı da kimse yadırgamasın. İçimde gelen budur kardeşim. Kanalım da kapanacaksa kapansın.